Hepinize merhaba arkadaşlar. Tanımayanlar için ben Melih. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gelenler için, eskiler eskiler için hoş geldiniz diyorum. Yeniler için
Büyü.
yeniler için de hoş geldiniz diyorum tekrardan yani. Farklı bir şey diyecek halim yok. Çok gamlıyım gene, Allah belamı versin. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sizlere bot lane'de support olarak Rakan oynayacağım. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek. Çok merak içindeyim açıkçası. Biraz da korkuyorum çünkü Rakan bayağıdır oynamıyorum. Ama çok zevkli. İlk oynadığımda şov yapmıştım, öyle diyeyim. Hatta belki böyle biraz A P yapabiliriz. Çünkü Rakan'ın skill'lerin çoğu A P vuruyor değil. Hepsi A P vuruyor. Ama A P olarak da bu arkadaşa ne gider? Böyle ne bileyim. Aa, akan su falan var. Güzel. Güzel abi, A P'li itemlere çevirmişler Rakan'ı. Anladım abicim.
Burayı çok fena dağıtacağım.
Tamam. Güzel olmuş. Çok iyi abi. Kanka biz artık gitsek mi, ne yapsak? Şunu sınırsıza çekelim abicim de.
Ya heyecanın hasretinden kurudum kaldım resmen.
Aha. Kimsecikler yok abi. Bu ne ya?
Beni kurtardın mı? Ölüm yaşamı ister.
Şöyle hemen daha başlar başlamaz hemen bir vurayım da. Ne yapıyor bu ya? Bu nasıl oluyor da bana vuruyor ya? Tamam, flash'ını aldık. Aga beni kesiyor ama şu an.
İnsanlığın dine biz hayat diyoruz.
Ah be!
Yüzümü örtmeyin.
Lucian'ımız biraz geride kaldı abi. Olsun, canı sağ olsun, problem yok. Tamam tamam tamam. Biz çok agresif oynadık da. Ondan oldu bu.
Hep gerçekleri söylüyorum.
Geliyorum kankam.
O yüzden hiçbir lafımı ciddiye almamak lazım.
Tamam, gitmeyelim kanka o zaman. Dur dedin, duralım.
Dikkatli olmak günah.
Ben sana şey yapıyorum.
Bir ifrit gibi ortadan kaybolmanın vakti geldi. Bakalım insanlar ne kadar muhteşem olduğumu görebiliyor mu?
Gidip bir base at gel sen.
Savaş istemiyorum ama özgür olmak istiyorum.
Allah Allah, bir durdum orada ben, bir dondum.
Çok ilginç. Bazen bilgisayarım böyle çok iyi F P S'ler veriyor. Bazen de hiç vermiyor. Niye oluyor bilmiyorum. Sınırsız değil. yüz kırk dörde sabitleyelim abi yani biz bunu ya. yüz kırk dörde sabitleyelim. F P S'im niye yüz civarında ama normaldir yani altmış F P S video kaydı aldığım için.
Yakışıklılara bir şey olmaz.
Ama şöyle bir gelseler bu tarafı çok iyi olacak. Lucian nasıl girelim Lucian bunlara şimdi bana bir söyler misin?
Bu yabanilik çiçeklerde de böceklerde de var. Ama insanlar hiddetini görmüyor.
Tamam. Ah ah. E ne işe yaradı ya bizim? Ya ben çok kızdım ama aga. Lucian artık şunu bir kesersin ya.
Buna fazlasıyla tanık oldum.
Lucian bir E atacaksın keseceksin lan.
Cezadan kaçış yok. Ama biraz ertelemek mümkün tabii.
Aga ölmeye mi uğraşıyor?
Biraz.
Tamam. Aga beni de öldürecek ya.
Bir muhafız silahını ne zaman dinlendireceğini bilmeli. Bazen yapılacak en akıllıca şey alıp başını gitmek.
Keşke ben kendim yani tek başıma oynasaydım bu kadar safe oynardım ki şurayı. Allah'tan killer Lucian'da değil yani. Şeyde kalmadı. Abi şuraya bir yardım gelen yok mu? Ben şu potu da içeyim abici.
Hadi ama biraz eğlenmem lazım. Hemen. Böyle mi olacak? Önce buraları yakacağım, sonra söndürmenize yardım edeceğim, sonra bir daha yakacağım.
Biraz ittirmemiz lazım. Şuna bari alalım ya. Bot lane'leri falan bayağı geride. Şunu bari alalım. Ben şuraya bir totem bırakayım.
Görüşün
Gel kanka şunu alalım. Oğlum alalım bunu alalım gel.
Sabrım tükeniyor ha. Yanındayım.
Benim orada bir şey yapmama gerek yok. Yani direkt alırız. Oğlum oraya çekeceğim de. Tamam hadi gel oraya çekelim. Geliyor mu?
Bana deli olmayan bir tane dahi söylesene.
Kanka artık bir zahmet olacak ama çarp atsan da alsak şu arkadaşı ya.
Adımı unutamayacaklar.
Yok abi o altı level, biz, ben daha üç levelim. Ejder bari aldırayım takıma ya, değil mi? Allah Allah. F P S'im düşüyor ya. doksan sekiz.
Xayah birinin ölmesi gerektiğini söylüyorsa o kişi bunu hak etmiştir.
Allah'ım Allah'ım. Çık aman ha. Aman ha bak ben de yokum. Abi A P alacağım. Bizim biraz, benim biraz da bulmam lazım.
Hem çılgın hem asıl vahşi olan büyü. Ben eğlenceme bakıyorum.
Tamam, birini daha çıkartırız abi arada. Tamam, Allah bereket versin.
Cana geldi. Aşkım için can aldım, gerekirse yine alırım.
Kardeşim bak. Bak bir daha attım. Tamam.
Lara hareketin alasını göstereceğim.
Görüyor musun? Şu hareketi en başında yapsaydık çok da güzel olabilirdi yani.
Bu iyi bir başlangıç.
Hop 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 hop. Tamam. Ha geliyor mu? Tamam. Gel abicim. Gel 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 gel. Güzel.
Oh, Xayah'yı çok özledim.
Güzel. Tamam abi. dokuz yüz.
Biraz dinlensem iyi olur.
Ben de base atayım abicim.
Kafam şişti.
Şurada. İnşallah orada yakalanıp ölmezsin ya Lucian. Ee, ne alsak ya şu an? Bunu aldım ya. Çok düşünmeye gerek yok. Bir tane kontrol alalım.
Ben Vastaya, büyüden doğdum. Bu benim kaderim.
Senna. Ölür o ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar videonun burasına kadar izlediyseniz diyeceğim, büyük ihtimalle ben bunları editte keserim. Şu biraz aksiyon olsun, o zaman şey yapalım da. Bu ne yapıyor? Çık.
Bir çuval söze gerek yok.
Çık gelir şimdi.
Yanındayım. Canın çok yanacak.
Aha. Cana bak, cana cana.
Tamam. Sana bir kalkan attım da abi dört kişi birden geldiler be. üç kişi birden geldiler. Bu kadar da değil.
Kurtlarımızı dökelim.
Ya geliyorum kankam, geliyorum da.
Böyle mi olacak?
Abi hele şükür ya.
Buraya kadar.
Kanka hiçbir şeyim yok. Bekle, yok yok. Hiçbir şeyim yok.
Türümüz yakında gerçeği görecek.
Tamam. Senin orayı kesiyor abi. Ha geliyorum.
Kulakları şarkıyı duymadığı sürece insanların türümüze aklı ermeyecek. Durayım mı abi?
Abi hadi. Ya bu adam nasıl bu kadar hasar aldı ya?
Dikkat mi? O da neymiş ya?
Gel abi. Ben burada bunları ayarlarım da. yedi saniye var abi ultime.
Önce beni görecekler, sonra da dansımı izleyecekler. Beni kimse tutamaz.
Abi ben nasıl asist alamadım oradan ya? İyi, en azından birine vurduk da bunlar şey yapamayacak ya. Aha. Kesti mi? Kesti. Allah bereket versin. Abi takımdaki en kötü K D A bende ama yapacak bir şey mi? Yani support'um ve yani A D C'miz bize o kadar da faydalı olamadı bu konularda.
Hanımlar beyler, benim işim eğlendirmek.
<sighs>
En çok kendimi ama siz de yararlanın tabii ya, rahat olun.
Geliyorum kankam. Kankam geliyorum.
Benim yanıma.
Hop hop hop. Bırak bırak bırak.
Oo, işte bu beni çok sardı. Ne bu ya?
Ne yapıyoruz?
Geldim.
Tamam geldim.
Yok gidiyorum. Ne işim olmaz ya.
Geldim abi derken kestiler zaten. Güzel oldu. Ben o zaman burada Olaf'ın yanına gideyim. Ay gel ya. Tamam.
Karanlıktan korkuyorlar. Büyüden korkuyorlar. Yani benim geldiğim yerden korkuyorlar.
Aga ben çok gerideyim ama ya Yasuo. Tamam. Bak be.
Dansım için ölünür be. Ölünür.
Daha yetmedi lan. Tamam. Çok güzel abici.
Bu bir devrim. Ya biraz da şamata işte.
Ne? Abi ne yapabilirim ki? Hop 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 hop. Aman ha.
Sen bir şey mi dedin?
Oha oha. Abi hiçbir şey yapamıyoruz şu an.
Güven geliyor ki sorma.
Tamam. Bu adamlar bence şu alameti alalım mı biz? Bence alamet alalım ya. Alamet işimizi görür yani bizim. Tamam. Al sen bunları. Ben gideyim abi. Geldim geldim.
Of.
Geldim.
Of. Oy.
Oğlum niye şey yapmıyorsun? Vur kankam vur. Yani ben bayağı görev yapıyorum aga size yani. Ne yapayım?
Yanındayım.
Ya Lucian.
Şu hareketlere bak şimdi.
Bak zaten çok geridesin. Yani kusura bakma yavrum, ben gelemeyeceğim. Biriniz alsın onu. Tamam geliyorum kankam.
Dostlarım pelerinimin ne kadar muhteşem olduğunu anlamıyor sanki. Olacak iş Mi ne kadar ayıp.
Geliyorum lan. Sırf, sırf sen laf söyleme diye geliyorum.
Akıllara kazanacağım.
Hadi. Ne gerek var? Manam yok kanka benim, manam yok.
Dansıma şahit olacaklar. Sonra da büyünün zevkini ve öfkesini tadacaklar.
Yasuo geliyor mu? Yasuo da, Yasuo da geliyor. Yasuo da.
Kısa kes, ömrün uzasın.
Tamam. Aa, iyi, fan sesi de gelmiyor. O zaman sıkıntı yok abi. Yasuo'yu da kestik. Şey, Ejder'i de kestik.
Zaya! Zaya! Ya nereye gitti şimdi? Bu böyle kaybolmasına sinir oluyorum ya.
Allah seni kahretmesin. Çok kızdım. Ne yapıyorum lan ben? Şaka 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 şaka. Eğlen, eğlence eğlence eğlence. Ult, ultisini yersem ama ölürüm. Bu arada.
Geldim. Nihayet.
Ah! Kaçamadım be. Adamlar bot lane'den oyun bitirecek. Bitirmesinler abi. Abi adama bakar mısın? Oğlum bu ne ya?
Yapacaklarıma hiç hazır değiller.
Geliyorum kanka. beş saniye var abi ultime de.
Doğduğumdan beri beni itip kakıyorlar ama önemli değil. Sıkı.
Of be ya of.
Devam eder ne de geleceğimiz olur.
Aga hadi. Tamam.
Sıkıyorsa tekrar ayağa.
Şunu bana salar mısın? Çok güzel abi.
Yanındayım. Halkım kan ağlıyor.
Devam edelim. Tamam.
Hanımım onları iyileştirecek.
Kuleyi aldı. Ben mid'e doğru gidiyorum abi. Lucian Senna. Gel bakalım.
Dansımı çok seveceksin ha.
Çok güzel abicim. Çok güzel. Çok güzel. Güzel oynadık orayı.
Yerde kalsan iyi.
Güzel.
Hayret lan. Oğlum vur ona.
Ölümün dansına hazırlan.
Aman abi ha. Kanka bir tek kendini mi düşünürsün genelde? Ha sevgili Lucian. Ben olmasam ne alt yiyeceksin acaba? Ha? Ha ben olmasam ne alt yiyeceksin acaba? Çok merak ediyorum şu an. Kim geliyor abi buraya doğru? Sanki birini gördü. Yok, görmemişiz. Tamam.
Dinlensem iyi olur. Çığlıklardan kafam şişti.
Tamam. Çok güzel abi.
Sözden daha.
Ben artık bir base atayım ya. Zahmet olacak ama. Şu akan suyu bir alayım abi. Baba görüyor musun? Aç gözlüğe bak nereye gidiyor bak bak. Bak. Free kill'leri buldu. Gidiyor abi. Ne alacağız? Bir tane daha A P eşyası alacağım abi ben. Böyle ne alabiliriz ki? Büyücü. Hmm. Aynen. Liandry'nin ızdırabına gidelim abi.
Öyle güzelim ki kendimi öpesim geliyor.
Şöyle yapalım da. Abi ne kadar gerideydik. Bir düşünün abi. Ne kadar gerideydik. Nasıl çevirdik, çevirdik oyunu ama. İşte abi bu oyun çevirmemizin şerefini, tamam mı? Siz de hemen ne yapıyorsunuz biliyor musun? Tem, tam ekranda çıkıyorsunuz abi. Aşağıda like tuşu var böyle bir tane. Tamam mı? Bir tane el var yukarı doğru.
Ormanlara bak.
Onu onun üstüne basıyorsunuz. O mavi yanınca like atmış oluyorsunuz. Tamam abi. Or- orası bize büyük gelir. Orası cidden bize büyük gelir. Hiç gerek yok. Ben şuradan biraderim Yasuo'ya doğru gideyim mi?
Uğrunda ölecek bir amacım ve harika.
Allah kahretmesin. Bunlar nereden çıktı ya? Ben çok kızdım ama. Aa, hepsi nasıl da sattı beni be?
Amacım fanilerin canını almak değil.
Allah'ım ya.
İstediğim müziği duymaları.
Ne? Tamam. Tamam. Bırak kankam. Çıkalım hadi. Çıkalım. Kankam çıkalım. Bırak diyorum sana.
İnsanlar da bir şeye inanınca illa onu ciddiye alıyor.
Ya sen ne değişik adamsın ya. Allah'tan bana gelmedi ha. Abicim bu iş. Bu ne oğlum? Ne yapmış bu kendine?
Bir şey deneyeceğim.
Beni öldürürler mi diye challenge yaptım ama öldüremediler.
Ver gitsin.
Kanka orası nasıl biliyor musun? Gitme oraya. Aman ha. Orası orospu çocuğu kaynıyor. Ne dedim lan ben? Şaka şaka. Şaka, öyle bir şey demedim. Orası çok saldıran insanları, insanları bulunduruyor manasında söyledim.
İnsanlar her şeyi sahipleniyor. Ve bunu inkar ediyorlar.
Tamam. Aga bir dakika. Tamam. Gel abicim. Gel gel gel. Ee, tamam, ben daha fazla oynayabilir miyim abicim size? Tamam. Yürü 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 yürü. Yürü. Tamam. Kardeşim oynatıyorum be. Oynatıyorum be. Baban da mı oynatırdı? Gel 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 gel. Yasuo da şey yaptı. Oğlum bırakın şunu be. Bırakın şunu be. Ya Ameline ya. Ameline kardeşim bırak işte. Bırak. Burada oynayacağız, edeceğiz. Bende niye kadim yok lan?
O zaman birilerine dalayım ben.
Allah Allah. Be- benim niye görünmüyor? Hayır, en başta gelse. Tamam. Nerede görüyorlar oğlum bizim baronda olduğumuzu? Oğlum bu ne yapıyor ya? Niye gitmiyor? Bu ne yapıyor? Oğlum manyak mısın sen? Allah Allah. Sıkıntılı mısın kardeşim sen? Niye baronu şey yapıyorsun? Kozmik hızlandırıcı. Bu tarz bir şey de olabilirdi ama. Ya abi nasıl verdik, kaptırdık kadim onlara ya. Anam.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
Tamam abi. Allah Allah. Çok güzel be. İkisini çıkardılar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yasuo. Yasuo var ya. Bak ben hiçbir şey demem. Yasuo sadece amel, ameli körlüyor ya. Ameline, ameline. Yasuo'nun sadece ameli var abi. Rayla alacağız da yetmiyor paramız, oyun biter mi? Oyun ben doğmadan bitmesin. Diyeceğim de bu oyunu bitirdiler bu arada ya. Valla. Arkadaşlar videonun sonuna geldik mi geldik.
Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.